Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi tanıtıyorum. Bir dakika. Bu karakter neden böyle uyumsuz? Neyse aman umurumda değil. Ben neden böyle? Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neydi? Yeni güncelleme. Yeni güncelleme olduğunda normalde Enes'in hesaptaydı. Hiç kasım yoktu. O yüzden Roblox'a girmiyordu. Sonra YouTube'a bir girdim. Aboneliklerinden biri neydi? Video canlı yayın çekiyor. Bir baktım ne oluyor. Baktım yeni güncelleme gelmiş. Hemen videoya başlattım. Okulda bir şey vardı sanki. Hun güncellemesi bir an gitti sandım. Çok korktum. Aa, mükemmel. Mükemmel. Yüzmekle çok kötüyüm. Yüzmek demişken ben yüzmeye gideceğim biraz. Neyse. Herkesin Ramazanı kutlu olsun. Bugün oruç tutanlar neydi yorumlara. Ben mesela tuttum. Ama bari şöyle bir şey olsaydı değiştirseydik daha güzel olmaz mıydı arkadaşlar? Siz bilirsiniz. Ben beğendim beğenmesine ama yani işte yeri vardı sanki. Çıkmıyor bir de üstüne. Neyse ben şu karakteri değiştirmek istiyorum da. Burada da bir şey vardı. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu bir durdurayım. Karakterimi değiştireyim ya. <laughs> Bu altı uymamış hiç. Neyse arkadaşlar, videodan devam edelim videomuza. Arkadaşlar ev gelmiş sanırım. Çünkü öyle bir şey yok. Evde nerede tekte buldum. Anladım yani. Yer betonundan. Yer betonundan anladım nerede oldu. Bu yer betonundan tek de anladım. Bakın tahmin ettiğim gibi. Çünkü şu kısmı gördüm. Şu kısım. Abo mükemmel. Ben bu evi sevdim. Kasayı bulacağım şimdi. Tam bu bizim polis değil ona göre.
Şimdi arkadaşlar sınıf arkadaşım oyunda her an o gider diye baktım. Chat'e normal hiç alakalı. Neyse buradan keşke yanımda bari Enes Sümeyye falan olsa. Şimdi bura ev mi polis merkezi mi? Ama hoşuma gitti bayağıca. Şuraya biraz kurcalayayım gözümüzden. Bir şey. Şuraya bakacağım. Geçenkinde burada neydi? Şu evde. Şu evde burada çıktı. Ben buldum hatta. Enes'le birlikte de. Neyse ben bence bulamayacağım. Yani bulacağım ama nasıl bulacağım? O değil de burayı nasıl açacağım? Neyse ben.
Özür dilerim. Seni üzecek bir şey mi yaptık yoksa? Hayır. Asıl ben sizin eğlencenizi bozdum.
O değil de burayı nasıl açacağız? Açılmıyor cidden. Evet. Arkadaşlar size bir şey daha. Roblox oynayanlar bilgisayardan bu kanalı izleyenler kanalıma katılabilir.
Yolunun ardından sevimli kadın farkında olmadan eski kırık dökük bir evin bahçesine geldi. Rahatsız edilmekten hoşlanmayan ev sahibi acele adımlarla çatıya yaklaştı.
Mükemmel havuzu sevdim. Ben bu evi sevdim. Abo bir şey gördüm.
Çaresizce ağladı. İşte bu. Öykümü buldum galiba.
Mükemmel. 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 Buraya hele şu props koyarsanız. Kızlar yani. Şu props koyarsa mükemmel olur şimdi. Erkekler de koyabilir yani. Mükemmel oldu. Mükemmel. Mükemmel. Değil araba her güncellemede geliyor.
Buraya kadarmış. Öğretmenime yarışmaya katılamayacağımı söylerim, olur biter.
Polis arabası gelmiştir. Bir dakika. Bu polis arabası premiumdu. Değişmiş neyse. Bizde hala şu var.
Ha, bu arabayı hatırladım. Eskiden çok kullanırdı Sümeyye.
Hazineci kardeşler uzun uğraşlardan sonra hazineyi buldular. Ve en büyük kardeş hazineyi diğer kardeşlerine verir.
Şu tekne var mıydı arkadaşlar?
Hazine kardeşlerin
Mobizen kaçtı. Seni gidi mobizen.
Hazine için kardeşler birbirlerine öfkeyle bakar. En büyük kardeş kavgaya sebep olan sandığı alarak kardeşlerin kavgasına son verir. Büyük kardeş paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu kardeşlerine anlatır. Hazineyi paylaşırlar ve mutlu bir şekilde yaşarlar.
Şu hoverboard rengini değiştirebilsek çok güzel olur. Aslında da buranın kasası nerede?
Yarın öğleden sonra dinleriz. Hemen dinleyelim Mert. Ne olur hadi ne olur. Yarın annemler misafirliğe gidecek. Böylelikle kimse rahatsız olmaz. Ben bir
Bak gizlenmişsin gibi. Ama benden kaçar mı? Bence bu heykelde bir gizem var.
Söylemiştim bu ayakları kullanamaz diye. Tüm eskicileri dolaştım. Boşunaymış. Belki de gramofon bozuktur. Bilemiyorum. Ama tüm hevesim
Ben neden bu kapı açtım ki?
Öykü yarışmasını ben kazandım. Birinci oldum. Ben kazandım. Tabii sizin haberiniz yok. Size söylemem gerekiyor.
Evet, çan çin ço. Çi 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 ço ça ça ça. Mükemmel bir Çince söyledim. Çincem yok ama benim Japoncam var. Japonca'da da tam 5'e kadar sayabiliyorum. Çin İslam Şilgo.
Benim için çok önemliydi.
Çin çan ço çi. Çi çi ço ço. Evet, buradan nerede? Eğer buraya ilk defa Brookhaven'a gidiyorsunuz. Bakıyorsunuz, tek de şunu almışsınız. Sonra bakıyorsunuz ki Çin yapıyorsunuz. Ne demek istediğini hiç anlayamıyorsunuz. Neyse, ben kasayı bir dahaki video bulurum. Şu an gece gece. Arkadaşlar bir de siyah varlık videoları falan çıkıyorlar ya. Hiç onlara inanmayın. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, eğer kanalı beğendiyseniz abone olmaya yapabilirsiniz. İyi görüşürüz. İyi Ramazanlar.